Teravih namazı. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Ramazan orucunu tutan kimsenin geçmiş günahları bağışlanır. İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya eden kimsenin de geçmiş günahları bağışlanmıştır. Müslüman için hiçbir dünyalık iş, uğraş ve meşgale ibadetlerini yerine getirmesine mani olmamalıdır. Gece ibadeti müminin en önemli ayrıcalıklı vasıflarındandır. Ramazan ayının gündüzünü sıyamla, oruçlu, gecesini ise kıyamla, nafile ibadetlerle ihya etmek mağfirete vesile olur. Bir topluluğa imamlık yapacak kişide öncelikli olarak tercih edilen en önemli sebep Kur'an-ı Kerim'i usulüne göre okumadaki becerisidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine farz olur endişesiyle cemaat halinde namaz kılmayı uygulamasını devam ettirmemiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde farz olma endişesi kalktığı için cemaatle teravih namazı uygulaması caiz görülmüştür.